Herkese merhabalar. Yeni Gün canlı yayın programımıza hoş geldiniz. Bugün de gündemimizdeki manşetlere ve günlük olarak baktığımız ürünlerimizi incelemeye devam edeceğiz. Önümüzde de şu anda dolar TL grafiği açık gördüğünüz gibi. Dolar TL'nin de 14.55 seviyelerinde yaklaşık olarak 3-4 gündür yatay seyrettiğini görmekteyiz. Türkiye'deki bir koronavirüs vaka sayısıyla başlayalım. Ardından da diğer gündemde olan gerginliği arttıran açıklamalara bir bakalım. Türkiye'de koronavirüs vaka sayısının bir önceki güne göre 24.404 kişi, hayatını kaybeden kişi sayısının ise 133 kişi olduğu açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bazı açıklamaları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan küresel anlamda yaptığı açıklamalarda Almanya ile 2020'de 38 milyar dolar civarında olan ikili ticaret hacmimiz 2021'de 41 milyar dolara aştı. Bu rakamı 50 milyar dolara taşımakta kararlıyız diye bir açıklaması var. Ticaret açıklaması Almanya ile alakalı olarak. Almanya Başbakanı Scholz, Avrupa Birliği ile Türkiye arasında enerji alanındaki işbirliğinin önemi çok önemli olduğunu açıklayan bir açıklamada bulundu. Kremlin, Ukrayna'da Putin'in görüşme talebi henüz yok. Beyaz Saray Sözcüsü Psaki, Çin, Rusya'ya askeri anlamda ya da yaptırımları delecek şekilde yardım ederse bunun sonuçları olur diye bir açıklaması oldu. Yani Çin'in Rusya'ya yardım etmesi durumunda yaptırımlar Çin'e de uygulanabilir. Bunu anlıyoruz buradan. Avrupa Birliği Rusya'ya 4. yaptırım paketini onayladı. Beyaz Saray, ABD'nin Venezuela'dan petrol ithalatına yönelik aktif bir görüşme şu an yok diye bir açıklamada bulundu. Rusya bazı gıda ürünlerinin ihracatını geçici olarak yasakladı. Çin'de yılın ilk iki ayına ilişkin sanayi üretimi ve perakende satış yerleri beklentilerin üstünde gerçekleşti. Baktığımızda gündemdeki manşetler bu şekilde diyebiliriz. Baktığımızda dolarda, TL'de de 14.55'te olduğumuzu ve yatay seyrettiğimizi söyledik. 14.66'daki direnç noktasının, 14.70'teki direnç noktasının kırılamadığını görüyoruz. Burada henüz günlük kapanışlar bu seviyenin üzerinde gelmiyor. Yatay bir seyirde 14.70 ve 14.30 aralığında gidip gelen bir dolar TL kuru görmekteyiz. Peki gündemde şimdi neler olacak? Ve ilerlediğimiz günlerde yurt içinde bütçe dengesi açıklanacak. İngiltere'de işsizlik oranı, Almanya'da ZEW endeksi, ABD'de ise üfe verileri açıklanacak. FED faiz kararı çarşamba günü, yani bugün açıklanması bekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı yarın Perşembe günü açıklanacak. Rusya borsaları bu haftada kapalı olacak diyelim. Beklentiler bu şekilde. Dolar TL'nin de 14.70 ve 14.30 aralığında destek bir direnç noktaları aralığında yatay bir seyir halinde olduğunu söyleyebiliriz. Euro dolara bir bakalım. Euro dolarda durum ne? Euro dolarda biliyorsunuz ki çok ciddi düşüşler yaşanmıştı. 1.08'lere kadar inen Euro dolar kuru şu anda 1.0970 seviyelerinde bir miktar toparlanma olduğunu görüyoruz Euro dolar kurunda. Haftanın ikinci işlem gününe başlarken piyasalar Euro bölgesinden gelecek olan ekonomik verileri takip ediyor olacak. Euro bölgesinin salı günü lokomotif ekonomisi olan Almanya'dan gelecek olan ZEW ekonomik hissiyat verisi öne çıkıyor. Bu veri saat 1'de 13.00'da açıklanacak ve veri ile birlikte Euro varlıklarında volatilite artışı olabilir. Bunun dışında saat diliminde Euro bölgesinden gelecek olan sanayi üretimi verisi takip edilecek. Bir diğer veri olarak karşımıza çıkacak. 18.15'te ise Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın bir konuşma yapması bekleniyor ve bu konuşmada olası para politikası ile ilgili açıklamalar volatilitenin artışına neden olabilir. Akşam saatlerine doğru bir hızlanma görebiliriz kurlarda. Bunu söyleyebiliriz. Ne dedik? Yarın FED faiz kararı açıklanacak dedik. Dolar kurunda bir hareketlenme görebiliriz. Perşembe günü ülkemizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda faiz kararı açıklanacak. Bu tip gelişmeler bu haftayı dolduracaktır diyelim. Altın kuruna bir bakalım. Bu arada baktığımızda 1.10 seviyeleri de bizim için direnç noktası olarak gözüküyor. 1.10 seviyesi Euro dolarda direnç noktası olarak gözüküyor. Aşağıda da 1.09 seviyesi destek noktası, bilginiz olsun diyelim. Ve ardından ons altına bir bakalım.
Ons altında bir miktar düşüş var. Yaklaşık olarak geçtiğimiz hafta 2070 dolarlara kadar yükselen ons altın kuru 1933 dolar seviyelerine kadar bir miktar geri çekildi. 1930 dolarda zaten destek noktası olduğunu dün söylemiştik. Bakalım bugün bunun da altında kapanış görecek miyiz? Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş 2 haftayı geçti. Savaşın ilk haftasında güvenli liman taleplerinin artmasıyla birlikte sert yukarı yönlü hareketlenmeler gerçekleştiren altın bu hareketlenmeleriyle birlikte 2070 seviyelerini görmüştü. Ardından bu seviyelerden itibaren aşağı yönlü hareketlenmeler gerçekleşti. Son günlerde ise Rusya ile Ukrayna heyetleri arasında ılımlı mesajlar veriliyor. Bu görüşmelerin artması ve ılımlı mesajlar küresel bazda umutların bir miktar artmasına neden oluyor ve altında aşağı yönlü hareketlenmeler gerçekleşiyor. Diğer yandan yeni günde FOMC toplantısı gerçekleşecek ve bu toplantı 2 gün sürecek. Yarın Türkiye saatiyle 21.00'da FED faiz oranı kararının açıklanması bekleniyor. Fed'in bu toplantıda 25 baz puanlık bir faiz artışı yapabileceği yönünde sinyaller verilmişti. Bu gibi durumlar kurda bir hareketlenmelere, volatiliteye neden olabilir, bilginiz olsun. 1930 dolar seviyesi bizim için destek noktası olarak söyledik. Yukarıda da 1975 seviyesi direnç noktası olarak takip edilebilecek seviyedir. 1975 seviyesi direnç noktası, 1930 seviyesi destek noktası, aşağıda 1900 seviyesi de ikinci destek noktası olarak, eğer ki 1930'un altına da düşerse 1900 seviyeleri bizim ikinci destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor ons altında diyelim. Gram altına geçiyorum. Gram altında 917 TL destek noktasının üzerinde olduğunu görüyoruz. Gram altın kurunun aynı şekilde ons altındaki gibi düşüş gerçekleşmiş. 995 TL direnç noktası, 917 TL destek noktası ve onun altında da 935 TL'ler ikinci destek noktası olarak karşımıza çıkmakta. Şu anda 916 TL seviyesinde gram altın. Bakalım günlük kapanış nasıl gerçekleşiyor olacak, bunu takip ediyor olacağız gram altın içinde. Bu şekilde olduğunu söyleyelim gram altın içinde. Petrole bir bakalım hemen. Petrolde durum ne? Petrolde de çok ciddi bir düşüş yaşanıyor. Bir miktar ılımlı mesajların gelmesiyle beraber baktığınızda geçtiğimiz haftalardan bu yana burada yayınlarımızda da söylediğimiz gibi ılımlı mesajlarla beraber satışların geleceğini söylemiştik. Yumuşayan hava bir miktar aşağı yönlü hareketlere neden olmakta diyelim. 101 dolar seviyesinde Brent petrol kuru. Brent petrolde geri çekilmelerin hızlandığını görüyoruz. 130 dolar seviyelerine kadar yükselmiştik.
Satış baskısı gelmeye başladı. %5 oranında değer kaybı ile 104 dolar seviyesinden kapanış gerçekleştirmişti ve şu anda 101 dolarlar seviyesinde olduğunu görüyoruz Brent petrolünde. Son günlerde etkili olan satışlar sonrasında teknik göstergeleri güç kaybeden Brent petrolde 97 dolar seviyesinin gün içi hareketlerde ilk destek noktası olarak olduğunu görmekteyiz. 97 dolarlar bizim için ilk destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şu seviyeler 97 seviyeleri gün içi destek noktası olarak söyleyebileceğimiz noktalar. Yükselen kanal desteği konumunda olan bu seviyenin üzerinde gün içi tepki denemeleri görebiliriz. Ancak 97.70 desteğinin de kırılması halinde bu sefer baktığımızda 94 ve 89 dolarlara kadar destek noktamız bulunuyor. Eğer ki 97 kırılırsa 94 ve 89 dolarları destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Brent petrol için diyelim. Bu noktada da takip edeceğimiz noktalar 97, 94 ve 89 dolarlar destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıda da 108 dolar direnç noktası olarak Brent petrolde karşımıza çıkacaktır diyelim. Bu noktada da işlemlerimizi buna göre devam ettirebiliriz. Alman endeksine bakalım. Alman endeksi DAX'ta durum ne? Bugün biliyorsunuz ki Alman endeksinde açıklamalar olacak. Avrupa'nın lokomotif ekonomisi Almanya'da volatilite görebiliriz. 13.700 destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. 13.700 seviyesi şu anda 13.736 seviyelerinde ilerleyen Alman endeksini görmekteyiz. Baktığımızda 13.700'ün üzerinde kaldığı sürece bir miktar toparlanma olacaktır diyelim. 14.290 14.300 seviyelerinde direnç noktası olduğunu söyleyelim. Alman endeksinde de bu şekilde işlemlerimize devam edebiliriz. 14.300 direnç, 13.700'de destek noktası olarak karşımıza çıkıyor Alman endeksinde. Son olarak da Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin'de durum ne? Bitcoin'deki durumla beraber yayınımızı da sonlandırırız. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek üzere deriz. 38.269 seviyesinde şu an için Bitcoin kuru. Aslına baktığınızda yaklaşık bir aydır aynı şekilde gidip gelen bir Bitcoin kuru görüyoruz.
900'de direnç noktamız olduğunu söylemiştik. Aşağıda da 35.500 seviyeleri destek noktamız olduğunu söylemiştik. Bu seviyeler arasında gidip gelen şu iki kırmızı çizgi arasında gidip gelen Bitcoin kurunu yaklaşık bir aydır takip etmekteyiz. Bu noktada günlük alım satım işlemleri yapan yatırımcılar çok ciddi kazançlar elde etmiştir. Bir alıştan ve bir satıştan, satış yönlü ve alış yönlü işlemleriyle sürekli işlem yapan insanlar çok ciddi kazançlar elde etmiştir diye düşünüyorum. Bakalım Bitcoin kuru tekrardan o 43.000 barajını, 43.000 direnç noktasının üzerine kendini atacak mı yoksa 35.500 aşağısına mı geri gelecek? Bunu takip ediyor olacağız. Şu an için aslına baktığınızda yatay seyir devam ediyor ama sanki bir miktar alıcılı da görünüm var gibi. Bakalım hangi yönde günlük kapanışlar gelecek. Hangi destek noktasının altında mı günlük kapanışlar göreceğiz? Destek noktasının, direnç noktasının üzerinde mi günlük kapanış göreceğiz? Buna göre işlemlerimizi devam ettireceğiz diyelim. Tekrar söyleyelim. 43.900 seviyesi direnç noktası, 35.300, 35.500 seviyesi de destek noktası olarak karşımıza çıkıyor Bitcoin kurunda diyelim. Bugünkü yayınımızın da sonuna gelmiş oluyoruz böylelikle. Yarın tekrardan saat 10-10.15 gibi görüşmek üzere diyelim. Yayınımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirimlerimizi açalım, beğenilerimizi unutmayalım ki hep beraber birlikte günlük olarak hafta içi her gün yaptığımız yayınlarımızı devam ettirebilelim. Böylelikle de herkese bol kazançlar diliyorum hafta boyunca. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.